Ben ne ceza çektim gene hapishanelere düştüm. Ulan ben buradan kaçmam mı ya? Hehe. Sen bizi bebe mi zannettin ha? Koş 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 koş. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox Barry'nin hapishanesinden kaçış oynuyoruz arkadaşlar. Öldüm ya ilk baştan. Neyse sinirlenmeyek arkadaşlar. Dur benim oyun bir şey oldu. Everyone neydi? Bu parkurda geçtim. O zaman hemen şuradaki düğmeye basıp atla. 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 Ve atlayla geçiyoruz. Şuradaki anahtarı hemen al. Vur. Koş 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 koş. Arkadaşlar. Polis. Allah'ım. Uzaklaş hocam bari gün ya. Yemin ediyorum ben. Vallahi yani biraz konuşamadım. Orada kal. Hem sen er, egirer, ez, erge, er, egzersiz, ez, ezger, er, e, egrer, egzersiz olur, egzersiz olur, egzersiz. Şuradan da şu buraya atlayacağım diyeceğim. Aa! Everyone neden? İşe yaradı galiba. Evet ışınlandım ben buraya hemen. Şöyle. Aşağı düşmeden, aşağı düşmeden, aşağı düşmeden. Aşağı düşüyorum. Çok kötü olur. Arkadaşlarım var. Şurayı da bitirmem gerek. Koş. Arkadaşlar atladım ve bitirdim. Hemen şöyle tuvalete. Ana! Burası burası kazmış, sonra kapatmış arkadaşlar. O zaman ben hemen burayı kazayım. Dur bir dakika. Burası kazılmış gibi duruyor. Lan polis! Şey yıkmış. Tuvaleti yıkmış. Ay, iğrenç. Şişkolar, öğretmen şişko. Ondan sonra polis şişko. Ondan sonra pizzacı şişko. Ondan sonra dönerci şişko. Ne bileyim işte. Herkes şişko. Neden böyle ya? Çok merak ettim arkadaşlar. Tamam. Geçtim. Neredeyse. Fo oh. Fo oh. Fo oh ölmedim. Geçtim. Burayı da.
Hemen atla hemen. Hemen atla. Arkadaşlar koş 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 koş. Hızlı bitirmem gerek. Arkadaşlar gene öldüm ya. Ben de neden öldüm bilmiyorum. Düştüm işte. Evimizde geçtim arkadaşlar. Allah! Koş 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 koş. Aa, burada bir delik var. Ben burada kalacağım. Fuki fuki ölmem ki. Arkadaşlar koştur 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 koştur. Geliyor mu? Allah geliyor. Şimdi koştur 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 koştur. Gardiyanı gardiyan burada mı? Bu ne be? O ses ne? Aa, gardiyan arkadaşlar. Ben şuradaki şeyi açmam gerek. Biliyorum şu şey. Bu açılıyor diyorlar da. Hemen şöyle kaç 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 kaç. Arkadaşlar gardiyan da koca göbüşlü çıktı. Herkes koca göbüşlü arkadaşlar bu oyunda ya. Neden? Bir tek hırsızlar koca göbüşlü değil. Bence bizim polisler hamburger falan yiyor, pizza falan yiyor, sağlıksız atıştırmalar yiyor, şişik oluyor. Biz sağlıklı atıştırmalar yiyoruz. Sağlıklı atıştırmalar yiyoruz biz. Biz polisten çok daha iyiyiz bence, değil mi? Arkadaşlar bir bölüm var orada kesinlikle If you want yapmam gerekecek. Oh, biraz içeri küçük. Polis bence şu kapaklardan bazılarının yeri o kadar, o yüzden o kadar şey <laughs> oldu. Arkadaşlar siz e, sağlıksız atıştırmalar yiyor musunuz her gün? Ben yemiyorum. E, ben o kadar fazla sık yemiyorum yani. Ya if you want neydi? Evet arkadaşlar bitirdim buraya kadar da. If you want neydi sayesinde. O zaman geri geçmem gerek şuradan. Allah Allah. Bin bin bin. Bin bin bin.
Heh. Ben de diyorum bu neden açılmıyor? Hemen şunu geri almam. Bunu alacağız galiba. Şurada bir şey gösteriyor. Bunu mu açacağız? Arkadaşlar. Öldüm. Öldüm diyorum. Düştüm. Ya havle öldüm ne alaka? Allah korusun. Arkadaşlar o zaman koş koş koş. Yanlış bir şey yaptık. O zaman süresine baktım. Neden değiştirdin dedi de. Arkadaşlar ben şuraya zıplaya zıplaya koş. Zıplaya zıplaya koş. Arkadaşlar ne saçma bir şey. Tam dibinde konuşulmuyor ya. Ya havle ne kötü bir şey bu. Ne saçma bir şey değil mi arkadaşlar? O zaman ben buraya da hemen geçeceğim şöyle. Hem de hemen. <laughs> Bence de hemen. Dın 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 dın. If you want me, say bak if you want me, dance. Buraya kadar yaptım. Şimdi dünyada saçma şey göstereyim. O sırada da şuraya açarım. Diyeceğim de bakın. Şu merdiveni at gibi yiyorsun. Git git git. Aşağıda hiçbir şey yok. <laughs> Bak nasıl öyle. Öyle değil de. En saçma şey aşağı değdiğim ben ölüyorum. Onu bir, bir yapabilirsem tabii. Bak şimdi. Ya havle bu ne? Değil mi arkadaşlar? Çok saçma. Diyeceğim. De hemen şuradaki şeyi açmam gerek. Vanoyu. Biraz hızlı olmam gerekiyor. Video çok hızlı dakikalık olacak. Arkadaşlar ben bu ayarları açıp geleceğim. Geleceğim. Arkadaşlar ben uğraştım. Buraya kadar bile geldim. O kadar yani. O zaman ben gidiyorum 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 gidiyorum. İşte burası Efe yer ki. Efe Geçtim arkadaşlar buraya da. Ezan gibi de Allah celle la ilahe illallah.
Duyuyor musunuz bilmiyorum da. Atladım. Allah, buraya geçtim. Koş koş. Çok yoruldum ya o yerde. Sinir krizi geçirdim bak. Siz anlamadınız orayı. Ah, Şef Gary. Şef Gary. Şef Gary'yi öldürmeye çalışıyoruz arkadaşlar. O zaman kaç! Arkadaşlar inşallah bu dokunuşta öldürmüyordur polis gibi ya. Arkadaşlar ben bunun taktiğini biliyorum. İlk saat kaçmak yerine. Bekleyin siz bir iki dakika. Bakın. If you want neydi? Öldürdüm arkadaşlar. Şimdi kapının oraya doğru gideceğim. Çok güzel arkadaşlar ya. Kaç dakika? Oha. Arkadaşlar siz bekleyin. Arkadaşlar sizler için buraya kadar geldim. Bazuka. Bize doğru gelmeye başlarken koluna vuracaksınız. Gelmeye başlarken koluna vuracak. Gelmeye başlarken koluna vuracaksınız. Böyle yaparken kaçacaksınız. Diyorlardan bir tanesi. Of. Patladı bitti. Bitti. Ah. Adam gelmiyor ki. Koş koş koş. Arkadaşlar öldü. Hemen garaj açıyorum. Koş. Arkadaşlar F devam et. Geldim. Bu helikopterle mi çıkacağım?
Aşağı atlayacağım. Doğru musun? Hocam. Arkadaşlar o zaman ana buradan çıkıyorsak ben polisim. <laughs> O zaman bugünkü videomuz bu kadar. Bye bye.